Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ülkemize gelen Vivo'nun çok güzel bir serisini anlatmak için buradayım. İQOO U3X modeli bugün tanıtıldı. Lansmandan çıktığı gibi tüm özelliklerini derledim, topladım. Fotoğraflarını buldum, buluşturdum ve sizlere bu şekilde bir video yapmak için bilgisayarın başına geçtim. Bana destek olmak için bir beğeni butonuna basıp abone butonuna basıp gerçekten büyük destek vermiş olursunuz. Lafı çok uzatmadan hemen özelliklerini yavaş yavaş ayrıntılı şekilde işleyerek anlatmaya başlayayım. Değerli dostlar, ekranda da gördüğünüz gibi bu telefonumuzun ekranı 90 Hz'lik bir ekran tazeleme oranına sahip. Bu özellik gerçekten oyunlarda bizlere mükemmel performans vermemizi sağlıyor. 90 Hz ile birlikte 401 ppi'lık bir ekran piksel yoğunluğu da mevcut. Bu şekilde de gerçekten cam gibi dediğimiz yapı, yani çok net gözüken bir ekran karşımıza çıkıyor. Bu da yetmemiş, Full HD Plus ekran çözünürlüğüyle de bu olayı arttırmış. Ve bu telefon, bu özellikler dikkat edin, IPS LCD ekranda, yani genelde IPS ekranlarda bu kadar çözünürlük zor. Ama adamlar yapmış işte. Boyutunu merak edecek olursak 6.58 inçlik bir ekrana mevcut. Ve bu ekranda da yine çentiksiz yapı dediğimiz yapı devam ediyor. İşlemciyi merak edenler için işlemciyi de söyleyeyim. Qualcomm Snapdragon 480 SoC, SOC, SoC diye okunuyor. Bu şekilde bir yapıyla karşımıza geliyor. Tabii ki de sizin de bildiğiniz üzere bu işlemci amiral gemisi değil. Orta segment veya giriş seviyesi diyebileceğimiz bir telefon, bir işlemci. 4, 6 ve 8 GB'lık RAM seçenekleri bulunuyor. Değerli dostlar, 8 GB'lık RAM giriş seviyesi telefonda ne arıyor? 401 ppi'lik 90 Hz yazık etmişler. Yani bu özellikler amiral gemisidir. Yani 90 Hz, 401 ppi. E400 Snapdragon 480 ne oluyor? Yani bu işlemci bu olaylar destekleyemez bir kere ya. Saçmalamışlar. 64 GB ve 128 GB'lık olmak üzere iki tane de dahili hafıza seçeneği mevcut. Android 11 tabanlı bu telefonumuz iQOO'nun arayüzü, yani İQOO 1.0 arayüzüyle geliyor. 8 megapiksellik, böyle çok arttırılan bir megapiksel, 8 megapiksellik bir ön kamerası da mevcut. Ön kamerada zaten şu anda ekranlarda görüyorsunuzdur. Slide geçiyor o şekilde. 13 megapiksellik bir ana kamerası, arka tarafa geçtik. 13 megapiksellik bir ana kamerası mevcut. 2 megapiksellik de bir ikinci kamerası mevcut ve LED flash'la birlikte bu telefon bizlere performans sunmaya başlayacak. Çok ayrıntılı özelliği yok. Çünkü çok daha taze tanıtıldı. Çok yeni tanıtıldı. Lansmanda bu şekilde ana özellikleri söylendi. Devamındaki o diğer özellikleri daha belirtilmedi. Ondan dolayı çok ayrıntılı bilgi yok. Batarya kısmına gelelim. Batarya kısmını açıkladılar. Çünkü gerçekten zirve bir batarya. 5000 miliamperlik bir batarya mevcut bu telefonda. Ve hızlı şarjla anımsatacak şekilde değil, 18 wattlık gerçekten güzel bir hızda hızlı şarj destekleyen bu telefon. 18 watt 5000 miliamper ne kadar da 1 saat, 1,5 saatte doldurur büyük ihtimal. Değerli dostlar, bu şekilde telefonumuzun ana başlıklarındaki tüm özelliklerine değindim ve devam edecek olursak tasarım kısmında ekranlarda da yine görüyorsunuz. Bu şekilde arka tarafında bir kare şekline 3 tane kamera yerleştirilmemiş. 3 kamera varmış gibi yapılmış. Flash eklenmiş oraya. Artık yeni kandırmaca yolu. Birçok telefoncu, yani birçok marka artık bu şekilde insanları kandırmaya çalışıyor. Burada yine bir flash'ı ya da sensörü yerleştiriyor. Kamera olarak yutturmaya çalışıyor. Çünkü artık insan psikolojisi değiştiğini biliyor. Direkt gözleri kameraya çarpıyor. Acaba kaç kamera var diyor. Bunun kamerası varsa iyi diyor. Öyle bir şey yok aslında. Hani öyle bir şey yok. Çok kamerası varsa iyi demek değil yani. Değerli dostlar, yapay zekadan mevcut olan bu kamerada bizlere Full HD çözünürlükle birlikte 60 FPS'i sunamıyor. 30 FPS'te kalıyor bu telefonumuz. Parmak izi kısmını soracak olursanız ekrana gömülü halde gelmiyor. Yan tarafa açma kapama tuşunun yanına eklenmiş durumda. Yine üst taraflarda 3.5 milimetrelik bir jack girişi de mevcut bu telefonumuzda. Devamında alt tarafta da USB Type-C şarj aletini destekleyen bir port mevcut. Ve yine stereo hoparlör bu telefonumuzda var. Stereo hoparlör ne yapıyor? Oyunlarda çok iyi performans sunmamızı sağlıyor. Ayak sesleri sağdan mı soldan mı gelecek? Bunlar hepsi bizlere gösterilebiliyor. Devamında değerli dostlar, yine bu telefonumuzda iki tane mikrofon mevcut. Bu mikrofonlar gürültü engellemeye çalışan mikrofonlar. Konferanslarda, telefon görüşmelerinde, video kayıtlarda, herhangi şeylerde dışarıdaki sesi kısıp yine senin orijinal sesini almak istemek için birebir bu mikrofonlar çok iyi. Değerli dostlar, bu mikrofonların bir diğer özelliği de mesela müzik çalıyorsunuz. Etrafınızda müzik sesi geliyor ama telefonla konuşuyorsunuz. Bu mikrofonlar işte bunu kısıyorlar.
Bu İQOO telefonlar yine ülkemize Vivo markasıyla birlikte geldiğini söyleyebiliriz. Vivo'yu da yanmıyorsam yine Xiaomi bir atakta bulundu. Onu getirtmeye çalıştı. Zaten şu an Xiaomi modelleri hangilerini getiriyor? İQOO'yu getiriyor, Poco'yu getiriyor ve kendi alt markası Redmi'yi getiriyor. Yani Xiaomi şu an dünyayı ele geçirmek üzere diyebilirim. Bir zamanlar Huawei böyle oldu ya. Huawei neredeyse tüm dünyayı ele geçiriyordu. Apple'ı geçti, birinci basamağa girecekti. Samsung'a yetişti. Samsung'u devirecekti. Amerika orada dur dedi ve ondan sonra çökmeye başladı. Değerli dostlar, şu an Huawei para sıkıntısı yaşıyor ve bu parayı da bulmak için Samsung ve Apple'dan ciddi manalarda para alacak. Çünkü bu Huawei'in 5G teknolojisini kullanıyor. 5G teknolojisi şu an Huawei'in elinde ve bu 5G için tüm telefonlara para alacak. Yani bize yansar mı? Yansır tabi. Orada ek ücret alındığı için burada ne olacak? Bize bu fiyat yansıyacak. Devamında değerli dostlar, bu telefonumuz gerçekten ön taraftan baktığımızda çok iyi ve güçlü bir yapısı bulunuyor. Özel bir kılıfı da geldi. Çok özel bir kılıfı. Kılıfa çekiçle vurun kırılmıyor yani. O kılıfı da tanıttılar. Çok sağlam bir kılıf. Bizlere gelecek yakında inşallah. Bu kılıf geldiğinde bu şekilde bizlere testler yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi birçok rengi de mevcut telefonumuzun. Birçok kamera yapısı da mevcut ve bu telefonun önemli özelliklerinden biri de 5G'yi destekleyebilmesi. İlginç yani, bu telefon 480 ile yani bu Snapdragon işlemcisiyle nasıl 5G'yi destekliyor? İnsan hayran kalıyor yani. Bu şekilde gerçekten güzel telefon. Alınabilir mi? Alınabilir. Yani 480 işlemcisinin performansını daha bilmiyoruz. Çünkü yanılmıyorsam dünyada ilk defa bu telefonda kullanıldı. Rakamı düşük olduğu için çok iyi bir performans verir mi bilemem ama 5G'yi desteklediği için olabilir yani, bir denemek lazım. Telefon elimize geldiğinde deneyeceğiz. Çünkü özellikleri amiral gemisi özellikleri ama işlemcisi düşük gözüküyor. Bakalım o işlemci gerçekten bu özellikleri kaldırabilecek mi? Hepsini hep birlikte yakında göreceğiz. Değerli dostlar, bana destek olmak için katıl butonuna basın, beğeni butonuna basın, abone olma butonuna basın. Bana desteğiniz verdikçe, siz destek verdikçe ben daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Başka videoda görüşmek üzere.